Şimdi Hemen e, şöyle bir şey söyleyeyim.
Ara vermiyoruz. Tabii Şahin kardeşim.
Resul Bey de e, önce bana şunu söyledi. Çalıştığım yerde dedi hep senin bir parçan var, canımı yaktın. Ben onu playback, playback okuyacaktım ama
Ama canımı yaktın. Evet.
Can
e, hep onu okuyormuş. İstek istedi. Beraber bir düet yapalım yarın.
Çok isteniyor, evet.
Ondan sonra arkasına biraz oynaması var.
Tamam oldu.
Olur.
Ve e, sesim Serhat kardeşime gelsin.
Hadi bakalım.
Şu an ailece izliyorlar. Yanımda bulunuyor, benim çalışıyor. Ee, beni de işte nişan, düğün, ekstra festivallere çağırmak için ben de bir menajerlik numarası vereyim. sıfır beş yüz otuz altı iki yüz yetmiş dört on beş sıfır iki. sıfır beş yüz otuz altı iki yüz yetmiş dört on beş sıfır iki. Evet. Büşra Örme'ye gelsin, evet. Canımı yaktın. Ee, Büşra Hanım'a da armağan olsun.
Evet.
Büşra Hanım'a da ben de teşekkür edeyim sevgili, sevgili ailesine de selamlar gönderelim. Bütün Güdül'e selamlar gitsin.
Evet.
Değerli menajerim Büşra Hanım'a.
Tamam.
Aşık olmak senin neyine gönlüm, çaresi yok ağlar gezer bu şahin. Kandırmışlar seni çok küçük yaşta, isyan etmek boşuna bu hayat garip. Kandırmışlar seni çok küçük yaşta, isyan etmek boşuna bu hayat garip.
Çok güvenmiştim aslında, yazıklar olsun sana. Seni sana bıraktım kaderinle baş başa. Ama canımı yaktın, Allah koymaz yanına. Bu şarkı benden sana, gidiyorum elveda.
Çok güvenmiştim aslında, yazıklar olsun sana. Seni sana bıraktım kaderinle baş başa. Ama canımı yaktın,
Allah koymaz yanına. Bu şarkı benden sana, gidiyorum elveda.
Artık kimseye güvenmiyorum. Ağladım, ağladım, kahroluyorum. Dostlar pazarda satılır olmuş. Dostluklar pazarda satılır olmuş.
Dalga geçerler ben biliyorum. Şimdiki zamanda dostlar pazarda kilosu bir milyona satılır olmuş.
Satılır
Çok güvenmiştim aslında, yazıklar olsun sana. Seni sana bıraktım kaderinle baş başa. Ama canımı yaktın, Allah büyük koymaz yanına. Bu şarkı benden sana, gidiyorum elveda. Ama canımı yaktın, Allah öyle kadar büyük ki koymaz yanına. Bu şarkı benden sana, gidiyorum elveda.
Ama canımı yaksın, Allah koymaz yanına. Bu şarkı benden sana, gidiyorum elveda.
Ama canımı yaktın, Allah koymaz yanına.
Canımı yaksın, Allah koymaz yanına. Bu şarkı ben
Bu şarkı benden sana.
gidiyorum elveda.
Ver bir coşkuyu.
Söz müzik Şahin Yücebaş.
Ağlattın bizi
Nasıl,
Ağzına yüreğine sağlık.
gene.
beğendiniz mi?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet.